Osman benim oyun vaktim. Müşteriler arasında başka.
Bayağı büyük bir
Aa, Eti Bobby. Ya da siyah olan olan.
Burada da bu ticari ve arkadaşlar
İlk gelsene.
Az önce adres değişikliği.
Yoruldum, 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 yoruldum. Gideceğim, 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 gideceğim. Hayır anne, beni bırakma. Anne! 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 Anne!
Islahın zıt anlamlısı ne?
Kuru. Burada.
Boşun zıt anlamlısı ne?
Dolu.
Zayıfın, zayıfın zıt anlamlısı ne?
Zayıfın zıt anlamlısı şişman.
Aşağıdanın zıt anlamlısı ne?
Aşağının zıt anlamlısı yukarıda.
Çirkinin zıt anlamlısı ne?
Dışında. Gemi suyun üstünde gidebilen büyük bir deniz taşıtıdır. Gemiler gölde, nehirde, denizde ve okyanusta giderler. Her şeyi kontrol Kontrolünü sağlar. Size için çok bir eğlenceli vakitte düzenle, düzenlenir.
Şimdi saat kaç?
Saat ikiyi elli geçiyor.
elli değil. Kaçtı bu?
kırk.
Evet, yani üçe yirmi var.
Evet.
Aferin sana.
Dişlerimi düzenli fırçalarım.
Kayra merhaba.
Merhaba.
Seninle şimdi kim, nerede, ne zaman, nasıl bunları cevaplayacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım al kalemini. Oku bakalım cümleni bir.
Yarın annem ile alışveriş merkezine gideceğiz.
Evet.
Ne zaman? Yarın.
Evet.
Kiminle? Annem ile. Nereye? Alış, alışveriş merkezi.
Evet, sıradaki cümlemizi okuyalım.
Dondurma yediğim için hasta oldum. Neden dondurma yedim?
Evet, yazalım onu.
Kim? Ben. Okuldan gelince ellerimi yıkarım. Sevdiğim şeyleri yapmaktan keyif alırım. Ev işlerimi yardım ederim.
Kayra'cığım şimdi bu kısa parçayı okuyorsun. Bu iki soruyu da ona göre cevaplıyoruz, tamam mı? Yüksek sesle okuyoruz. Haydi bakalım.
Ayşe günün yorgunluğunu kitap okuyarak at, atmayı çok severdi.
Okuyalım bakalım soruyu ne soruyormuş bize.
Ayşe ne yapmayı çok severdi? A. Resim çizmeyi, B. Kitap okumayı, C. Uyumayı.
Neyi severmiş?
Kitap okumayı.
Evet.
Diğer soruyu okuyalım.
Ayşe gördüğü rüyaları kime anlatırdı? A. Annesine, B. Öğretmenine, C. Kardeşine.
Kime?
Annesine.
Aferin sana. Şimdi hayat bilgisinden bir soru yapalım. Hadi bunu oku bakalım, yapalım. Yüksek sesle oku.
Aşağıda, aşağıda verilen cümlelerden hangisi doğrudur? A. Herkesin fikirleri saygı duymalıyız. B. Fikirlerimizi sadece anne, annemize söylemeliyiz.
Söylemeliyiz değil. Ne yazıyor?
Söyle, söyleriz. C. Yüksek sesle konuştuğumuz zaman fikirlerimiz daha iyi anlaşılır.
Hangisi doğru?
Hmm. A.
Aferin sana. Ne yazıyordu A'da?
Herkesin fikirlerine hmm, saygı duymalıyız.
Evet, aferin sana.
Kayra, birden yirmiye kadar say bakalım.
Efendim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Şimdi yirmiden geriye doğru sayacağız. Beraber sayacağız, tamam mı?
Tamam.
yirmi, on sekiz, on altı, on dört, on iki, on, sekiz, altı, dört, iki, sıfır.
on dokuz, on yedi, on beş, on üç, on bir, dokuz, yedi, beş, üç, bir.
Kayracığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi şu saatleri bir söyleyelim mi seninle bakalım öğrenmiş misin?
Evet.
Hadi bakalım. Saat kaç Kayracığım?
Saat on biri çeyrek geçiyor.
Bravo. Peki burada saat kaç?
Saat biri on geçiyor.
Evet. Peki. Burada saat kaç?
Burada on ikiyi çeyrek geçiyor.
Aferin benim oğluma. Peki. Sen buraya saat altı nasıl oluyor bir çizer misin?
Evet.
Hadi bakalım. Saat altı olsun. Aferin benim oğluma, bravo. Peki. Burada da saat dokuzu çeyrek geçiyor olsun. Bir de bunu çiz bakalım. dokuzu çeyrek geçiyor olacak. Saat kaç şimdi?
Saat Altıyı yirmi geçiyor.
Kayra, ben problem yazıyorum, sen de çözeceksin, anlaştık mı? Oku bakalım soruyu.
Ahmet'in yedi kalemi vardı. Beş kalem daha aldı. Ahmet'in kaç kalemi oldu?
Hangi işlemi yapacağız?
Toplama.
Al bakalım.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Aferin sana Kayra, çak.
Bunu bir oku bakalım önce.
Bir sınıfta yirmi öğrenci bulun, bulunmaktadır. Bunlardan sekizi kız öğrenci olduğuna göre erkek öğrenci sayısı kaçtır?
Evet, şimdi bir sınıfta yirmi tane erkek öğrenci varmış. Bunlardan sekizi kızmış. Kaç tanesi erkektir o zaman diyor. Hangi işlemi yapacağız?
Çıkarma.
Hadi bakalım o zaman.
yirmi, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki.
Aferin sana. Kaç tane erkek öğrenci varmış?
on iki.
Evet oğlum. Aferin sana. Bravo.
Sabad, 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 Sabad.
Sabad, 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 Sabad.
SPORCİTY, huzur, sevgi, barış ve yaşamın merkezi. SPORCİTY, mutlu ve başarılı kılıyor bak herkesi.